Üstad da işte Hasbiye Risalesi'nde böyle bir tecrübesini anlatıyor bize Hazreti Pir. Üstadın, Hoca Efendi'nin bir tecrübesini okuduk. Üstad da yine bakın kendi tecrübesini anlatıyor Hasbiye Risalesi'nde. Hocaefendi ne kadar bunaldığını, o bunalmışlık içerisinde Hasbiye'ye yöneldiğini, tevekkül, teslim, tefviz ayetlerine yöneldiğini, onları virt edindiğini anlatıyor. Üstad da Hasbiye Risalesi'nde benzer bir tecrübesini anlatıyor. Dünyanın kendisine her şeyden tecrid ettiği ehli dünyanın bir zaman dilimini anlatıyor bediuzzaman Hazretleri. Biliyorsunuz üstadı nasıl sürgünlere gönderiyorlar, nasıl etrafındaki insanları uzaklaştırıyorlar, nasıl tecrid ediyorlar bediuzzaman Hazretlerini ve iç içe 5 çeşit gurbete düştüğünü anlatıyor bediuzzaman Hazretleri. İç içe gurbetler. İşte sevdiklerinden gurbet, vatanından gurbet, efendim mevsim sonbaharsa, mevsim kışsa eğer baharın gurbeti, yazın gurbeti. Ondan sonra yaşlıysanız eğer gençlikten uzak düşmüşlüğün gurbeti, hastaysanız sağlığınızdan uzak düşmüşlüğün gurbeti, vakit akşam vakti ise gündüzden uzak düşmüşlüğün gurbeti. Gurbetler hep iç içe gurbetler. Üstad da 5 çeşit gurbete düştüğünü, ümit meşalesinin sönmeye başladığını, sönmeye yüz tuttuğunu anlatıyor. Ne güzel ifadeler değil mi bunlar? Ümit meşalesi sönmeye yüz tutuyor. Ama üstad başını önüne eğiyor ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir ayetinin imdada yetiştiğini ve beni oku dediğini anlatıyor bize. Bakın kalbime geldi diyor ya bediuzzaman Hazretleri, kalbime geldi. Bizim de kalbimize geliyor. Başını önüne eğiyor o gurbetlerin içerisinde üstad. O çeşit çeşit gurbetlerin içerisinde ümit meşalesi sönmeye yüz tuttuğu hengamda. Sizin ümit meşaleniz hiç sönmeye yüz tutmuyor mu? Başınızı önünüze eğmiyor musunuz? Ne olması gerekiyor o zaman? Hasbinallah ve nimel vekil karşınıza çıkıyor ve beni oku diyor. Ve mütakiben bu ayeti günde 500 kere okuyor bediuzzaman Hazretleri. 500 defa okumaya başlıyor her gün. Ve neticede şöyle diyor Üstad, iç dünyasında çok farklı inkişaflar yaşadığını ifade ediyor. Öyle ki bu ayetten aldığı dersle elde ettiği kuvve-i maneviye sayesinde Üstadımız şöyle diyor, değil şimdiki düşmanlarıma belki dünyaya meydan okuyabilir bir iktidarı imani hissettim diyor. Ne güzel bir ifade değil mi? İktidarı imani. Değil şimdiki düşmanlarıma, belki dünyaya meydan okuyacak kadar iktidarı imani hissettim. İşte bunu dile getiriyor bediuzzaman Hazretleri. Bakın benzer bir tecrübe değil mi Hoca Efendi'nin tecrübesiyle?
Zaten kalbi böyle inşiraha kavuşan bir insana ne gam ne keder tesir eder. Şimdi insan nerede olursa olsun, zindanda bile olsa, kalpte inşirah varsa ne gam ne keder ona tesir eder. Ne zindanlar ne baskılar onu yolundan alıkoyabilir. Artık onun için zindanlar Medrese Yusufiye'ye dönüşür. Ama bu şartlar altında dönüşür. Zindan nasıl Medrese Yusufiye oluyor? Kalp böyle inşiraha kavuşursa. O zaman zindanlar Medrese Yusufiye haline alıyor. Ve vazifesini orada da yapmaya başlar diyor Hocaefendi. Vazifesini. Vazifesi neyse, kulluk vazifesini, tebliğ vazifesini, irşat vazifesini orada da yapar. Hatta zindandan çıkması bahis mevzu olduğunda o yaptığı bereketli işi yarıda bırakmama ve orada bulunan insanlara faydalı olma adına zindanda kalmayı bile tercih edebilir. Hazreti Yusuf'u düşünün. O hapishane arkadaşlarına nasıl feyizler dağıttığını düşünün. Orada da bizim kardeşlerimiz de benzer bir tavır sergiliyorlar. Dolayısıyla o bereketli işi yarıda bırakmama adına, orada bulunan insanlara faydalı olma adına zindanda kalmayı bile tercih edebilir diyor Hocaefendi. İşte asıl inşirah, asıl enginlik ve genişlik de budur. Asıl inşirah bu, öyle değil mi? Asıl enginlik, genişlik bu. Kalp inşirah ama neyle elde ediliyor? Düşünün, kainata meydan okuyabilecek bir kuvve-i imaniye. Şimdi bu neyle elde ediliyor? Böyle bir metafizik gerilim neyle elde ediliyor? Bu virtile elde ediliyor. Teveccühle elde ediliyor. İşte inşirah, asıl inşirah, asıl enginlik, asıl genişlik bu. Yoksa kalp ve ruh dünyasında bir darlığa maruz kalan kişi öyle stresler, öyle hafakanlar, öyle anguazlar yaşıyor ki bütün dünya kendisinin olsa da yine derdine çare bulamıyor. Yani düşünün, saraylarda bile olsa kalp ve ruh dünyasındaki darlığın içerisinde yaşıyor. Stresler, hafakanlar, korkular, endişeler, kaygılar. Rahat uykusu olmuyor. Bütün dünya kendisinin olsa derdine çare olmuyor. Evet, iç dünyası itibariyle inkişafa eremeyen bir insan her gün fabrikalarından 1000 tane yat, 1000 tane Ferrari çıkarsa, dünyevi her türlü imkana kavuşsa yine de yaşadığı sıkıntı ve kalp darlığından kurtulamaz. Evet, iç dünyası itibariyle bir insan inkişaf edememişse, Kalp darlığından kurtulamaz, kalp kasvetinden kurtulamaz. Asıl rahatlık ve mutluluk ise Allah'ın insanın kalbine verdiği o inşirahtadır. Böyle bir inşiraha eren insanın başına dağlar cesametinde belalar gelse, o bunları kalbinde eritebilir. Maytap haline getirir diyor Hocaefendi. Şu kalpte erir mi bela ve musibetler? Erir. Kalpte inşirah varsa o inşirah, o belaları, o musibetleri eritir, maytap haline getirir diyor Hocaefendi. Havai fişek maytap. Ve başına dağlar cesametinde belalar gelse o bunları eritir, maytap haline getirir ve etrafındaki insanlara da maytap zevki yaşatır diyor Hocaefendi. Hazreti Pir günde 500 defa bu ayeti okuduysa demek ki bizim de okumamız lazım. Demek ki o meseleyi derinden derine duyma adına tekrarın kıymetine göre bir kerameti var. Burada çok önemli bir anahtar cümlemiz var. Tekrarın kerameti var. Tekrarın kerameti var. Anahtar cümlemiz bu. Hocaefendi diyor ki bakın 500 defa aynı ayeti okuduysa Bediuzzaman Hazretleri meseleyi derinden derine duyma adına. Demek ki böyle hani tekrar ettikçe ettikçe derinleşiyor kendi içimizde. Ve kendine göre tekrarın bir kerameti var. O halde biz de düşmanların şerrinden muhafaza adına Allah'ın havl ve kuvvetine iltica ederek himmetimizi âli tutmak ve günde 500 defa belki 1000 defa hasbunallahu ve ni'mel vekil demeliyiz. Öyle değil mi? Düşmanların şerrinden muhafaza. Sadece şahsi bir muhafaza değil bu bakın. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. O ne güzel vekil, ona sığındık. Dolayısıyla sadece kendi adımıza bir vekalet değil bu. Hizmet-i imaniye ve Kur'aniye adına bir vekalet, camiye adına, cemaat adına bir vekalet, kardeşlik adına bir vekalet. Allah'ın havl ve kuvvetine iltica ederek himmetimizi âli tutmalı ve günde 500 belki 1000 defa demeliyiz. Ve bu konuda da Hocaefendi bize bir öneride bulunuyor. Diyor ki bu hedefi gerçekleştirme adına şöyle bir usulde takip edebilirsiniz. Mesela nasıl ki tefriciyeyi paylaştırarak okuyorsunuz, Ayetel Kürsi dağıtıyorsunuz, Nasr Suresi, Fetih Suresi dağıtıyorsunuz, İnşirah Suresi dağıtıyorsunuz ve İştirak-ı Amali Uhreviye düsturuyla okuyorsunuz ya, paylaştırarak okuyorsunuz. Aynı şekilde diyor Hocaefendi, Hasbiye'yi de paylaştırarak okuyabilirsiniz. Mesela 10 tane insan, 10 böyle Dar dairede, kardeşlik dairesinde 10 tane o virdi aksatmayacak olan insan her biri 100'er tane çekse 1000 olur. Ama önce halkayı yaparsınız. Aksatmama sözü verirsiniz. Üzerinize de vecibe olur biliyorsunuz bu. Dar dairede siz 10 kişiyle bunu çekersiniz. Herkes günde 100 tane çekerse hepiniz 1000 tane çekmiş sevabı alırsınız. O derinliği hissedersiniz. Ne dedi Hocaefendi? Bakın tekrarın kerameti var. Ben tek başıma 100 tane çekebiliyorum. Ama bir halka yaparsak 1000 tane çekmiş sevabı alacağım ve o tekrarın kerametinden de hissedar olmuş olacağım. İşte Hocaefendi bunu bize tavsiye ediyor. Her birimizin amel defterine 1000 hasbiyallah, 1000 hasbinallah geçer diyor Hocaefendi. Bunu uygulamaya sokmanızı rica ediyorum. Bu da bizim şöyle olsun İnşallahu Teala. Şimdi bugün itibariyle değerli dostlar, Şevval-i Şerif'i bitirdik. Zilkade'ye girdik. Zilkade'nin bizim için şöyle bir özelliği var. Zilkade'ye girdik ya, Kurban Bayramı'na 40 günümüz var. Aşağı yukarı 40 gün. 30 gün olarak aşağı yukarı hesap edin. Zilkade ayını 10 günde, 10. gün biliyorsunuz Zilhicce'nin Kurban Bayramı. Şu an itibariyle bizim 40 günümüz var. 40 gün. Dolayısıyla bu 40 günlük çetele içerisinde Kurban Bayramı'na doğru hazırlanırken, Kurban Bayramı da ona hazırlanılması gereken bir şey, öyle değil mi? Kurban, ona kurban kurp, yakınlık. Dolayısıyla o yakınlık yolculuğu yine bizim için bir vetire, bir yükseliş yolculuğu. İşte buradaki çetelemizin en önemli hususiyetlerinden bir tanesi bu olsun. 1000 hasbinallahu ve ni'mel vekil olsun. 1000 hasbinallahu ve ni'mel vekil olsun ama bunu tek başımıza güç yetiremeyeceğimiz için 10 kişiyle beraber kendinize 10 kişilik halkalar kurun. Sizden hasreten rica ediyorum değerli dostlarım.